Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda artık nihayetinde Gençlik ve Spor Bakanlığı Koruma ve Güvenlik Görevlisi Destek Personeli Bakım Onarım düzeyindeki başvuru sonuçlarının açıklanmış olduğunu nihayet görmüş durumdayız arkadaşlarım. Kazananları canı gönülden tebrik ediyorum. Kazanamayanlar da lütfen üzülmesin. Elindeki fırsatları değerlendirerek farklı alımlarda, farklı ilanlarda şansını değerlendirmiş olsun arkadaşlar. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun diyerekten en kısa sürede daha güzel kapılar açılır diye umut ediyorum arkadaşlarım. Kazananlar şöyle bir yorumlar kısmına, sabitlemiş olduğum yorum kısmına şöyle bir yorumlarını yazmış olsun. Atandım. Kaç puanla nereye atanmış olduğunuzu şöyle bir belirtmiş olun arkadaşlar. Tekrar tebrik ederim kazananları. Pekala, öncelikle sizler ne yapacaksınız bundan sonraki aşamada onların bilgisini vereyim sizlere. Sizler öncelikle zaten 28 Ağustos'ta başvurunuzu yapmıştınız. 6 Eylül'de başvuru sona ermişti arkadaşlar. Bundan sonraki aşamada 16 ile 20 Ekim tarihleri arasında nereye atandıysanız Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne giderek müracaatlarınızı yani belge teslimlerinizi yapmış olacaksınız. Belge teslimlerinden kastımız nedir? Bakım onarım için gerekli evraklar veya diğer sıhhi tesisat için veya farklı kadrodaki pozisyonlar için farklı farklı evrak düzenlemesi mevcuttur arkadaşlar. Bunun haricinde koruma ve güvenlik görevlisi için de birçok kişi sormuş tabii ki. Koruma ve güvenlik görevlisi için de ön lisans düzeyinde eğitim veren sizlerin diploması veya mezuniyet belgesini çıkarmış olmanız lazım E-Devlet'ten. Geçerlilik süresi dolmamış silahlı veya silahsız özel güvenlik kimlik kartına sahip olmanız gerekiyor. Onu da götüreceksiniz. Ve bunun haricinde sizlerin sağlık kurulu raporu, yani tekrar çıkarmanıza gerek yok. Zaten çıkarmışsınız. Yine tekrar sağlık kurulu raporunuzu götürmüş olacağınızı belirtmek istiyorum arkadaşlarım. Tabii kalın harflerle belirtilen yerler özel durumlardır. Diğerleri ise bakın 3'ten ta ki 10. alana kadar herkesin götürmesi gerekiyor. Hani herkes yerleştirme belgesini çıkaracak. Daha sonra sağlık açısından görevini devamlayamasına engel bir durum olmadığına dair beyanı. Yerleştirme belgesini nereden alacaksınız? Hemen onu da göstereyim sizlere. Bakın burada değerlendirme sonucu var. Buraya basıp çıktısını yazdırmış olacaksınız. Bilgilerden de yazdırabileceğinizi belirtmek istiyorum arkadaşlarım. Sağlık açısından görevini devamlamasına engel bir durum olduğuna yazılı beyan isteyecek. Yazılı bir özgeçmişiniz. Son 6 ay içerisinde çekilmiş 2 adet biyometrik fotoğrafınız. Adli ilişki belgeniz. Erkekler için askeri ilişki olmadan dair bir yazılı beyan varsa SGK hizmet döküm belgesi. Yani bunların hepsini aslında zaten E-Devlet ortamından rahatlıkla görüntüleyebileceğinizi belirtmek istiyorum arkadaşlarım. Pekala, şimdi biraz puanlar hakkında konuşalım. Aslında az çok tahmin etmiştik. En düşük kapatacak olan bölüm burasıydı demiştik. Koruma ve güvenlik görevlisi kadın alımları özellikle bayağı düşecek ve onun yanında diğer bir düşecek alımda erkek alımlarıydı. Kimi yerlerde 58'ler, 59'lar, 61'ler, 63'ler, 57'ler dahi görüntülenmiş durumda. Örnek verelim neresi? 57 puanlı kapatan yer neresi? Hemen göstereyim. İzmir.
Yani kimsenin aklına bile gelmez değil mi? 57 puanla İzmir kapatmış durumda arkadaşlar. Yani İzmir her zaman yüksek kapatan bir yerde ama bu kez düşük kapatmış oldu. Bu tarz şeylere karşılaşabiliyoruz arkadaşlar. Herhalde en düşük gördüğüm yer 57 idi. İklimlendirme, elektrik tesisatçısı veya farklı bakım onarım düzeyindeki alımlarda da puanlar bir hayli düşmüş. Yani bakım onarım düzeyindeki yüksek kapatan bir yer var. Elektrik tesisatçısı. Elektrik tesisatçısı olan kısım biraz yüksek kapatmış ama onun dışında geriye kalan tüm kısımlarda hemen hemen düşük puanların var olduğunu görmekteyiz sevgili arkadaşlarım. Evet, ilan bu şekildedir. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. İnşallah kısa sürede artık infaz koruma memurunun da sonuçları karşımıza çıkar. Onu da dört gözle bekliyoruz. Adalet Bakanlığı bünyesindeki infaz koruma memurluğu da eli kulağında inşallah. O da bu hafta içerisinde belki de karşımıza çıkacaktır. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.